Herkese merhaba. Ada Plus Gayrimenkul'den Barış Şalbaş ben. Bugün Kuşadası Davutlar Mahallesi'nde harika bir projeyle sizlerle birlikteyim. Sitemiz 44 villadan oluşuyor ve bu 44 villanın da kendine özel havuzu olduğunu da hatırlatmak istiyorum. 150 metrekare brüt, 120 metrede net kullanım alanlarına sahip. Bu projemiz özel havuzu, yerden ısıtma ve akıllı ev sistemiyle de ön plana çıkıyor. Hemen projemizin konumundan da bahsetmek istiyorum. Davutlar Merkezi 2 dakikalık mesafedeyiz. Kuşadası'na 15 kilometre, Güzelçamlı ve bölgemizin incisi Milli Park'a da yaklaşık 8 kilometre mesafedeyiz. Bildiğiniz gibi Milli Parkımız bizim için çok değerli. Harika koyları ve muhteşem doğasıyla muhakkak ziyaret etmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Eğer hazırsanız örnek villamızın önünde tekrar buluşalım. Villamızın girişinde tekrar sizlerle birlikteyim. Her villanın kendine ait bir araçlık otoparkı olacak. Aracınızı buraya bırakıp yürüme taşlarından villanıza giriş yapacaksınız. Ayrıca giriş kapımızın sol tarafında da klimaların dış ünitelerinin ve yerde ısıtmada kullanılacak olan elektrik kombi de buraya monte edilecek ve burası da dekoratif bir şekilde kapatılacak. Villamızda sur çelik kapı kullanılmış. Akıllı ev sisteminin de altyapısı hazır. O da buraya monte edilecek. Villamız açık mutfak konseptinde tasarlanmış ve bu villada gri tonlar, krem tonlar ve ahşap tonları kullanılmış. Oldukça geniş bir mutfak ve burada bir ada konumlandırılmış. Kullanılan renkler gerçekten bu villaya çok yakışmış. Salonumuz yine oldukça geniş ve TV ünitemiz de buraya konumlandırılmış. Salonumuzdan teras alanımıza ve havuzumuza bir çıkışımız olacak. Alüminyum doğramalarda da en kaliteli markalardan biri olan Linea Rossa kullanılmış ve sinekliklerimiz de hazır vaziyette. Çok keyifli bir site olacağını düşünüyorum. Şimdi üst kattaki 3 odamızı da size göstermek istiyorum.
Üst katta 3 odamız, bir ortak banyo tuvaletimiz, bir de ebeveyn banyo odamız bulunmakta. Hemen merdivenlerden çıktığımızda karşımızdaki oda yaklaşık 8 metrekarelik küçük bir oda. Bu odamızda gardırobumuz ve TV ünitemiz de hazır durumda. İkinci odamıza geçersek eğer, bu odamızda yaklaşık 9 metrekare, yine oldukça güneş alan bir oda. Bu odada da yatak başlığımız ve gardırobumuz hazır vaziyette. Söylediğim gibi inşaatımız hızla devam ediyor. Örnek villayı da yavaş yavaş bizim için hazırlıyorlar. Ebeveyn odamız yaklaşık 15 metrekarelik oldukça geniş bir oda. Yatak başlığımızı buraya konumlandırmışlar ve girişin hemen solunda da oldukça büyük bir gardırop, TV ünitesini veya makyaj masası olarak kullanabilecek bir detayı da hazırlamışlar. Ebeveyn odamızın banyo tuvaletinde gri renk tonları kullanılmış. Buraya gelecek olan duş kabin alanı ile birlikte oldukça ferah ve geniş olduğunu düşünüyorum. Projemizden kısaca bir daha bahsetmek istiyorum. 44 villa ve 2 etaptan oluşan projemizde inşaat tüm hızıyla devam ediyor. Projemiz 3+1 müstakil havuzlu, yerden ısıtma, akıllı ev sistemiyle yine ön plana çıkıyor. Projemizde satışlar da tüm hızıyla devam ediyor ve sayılı villamız kaldı. Projede lansman fiyatlarından yararlanmak istiyorsanız lütfen acele edin. %50 peşinat ve tapuya kadar uygun ödeme koşullarında size yardımcı olmak için buradayım. Bu proje ve ödeme koşulları ile ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen beni bu numaradan arayınız. Görüşmek üzere.